Selam, ben Batuhan. Bugün Hypershot'ta kullanabileceğiniz güzel bir script göstereceğim. Öncelikle ihtiyacınız olan tüm her şey açıklamalar kısmında. Oraya birazcık göz atarsanız tüm problemlerinizi çözebilirsiniz. Exploit olarak da normalde Solove kullanıyorum ama bu videoda G G Exploit kullandım. Web sitemden ona da ulaşabilirsiniz. Onun haricinde ise bir aydır yeni bir video atmıyordum. Video atmadığım günlerde de aslında web sitemde her gün yeni içerikler bulabilirsiniz. Ama bu videodan itibaren haftada en az iki üç hatta daha fazla video yayınlamaya çalışacağım. Eğer bilgisayarda exploit çalıştıramıyorsanız emülatörde ve mobilde çalıştırabileceğiniz exploitler de var. Onlarla ilgili de video paylaştım. Ona da göz atabilirsiniz. Hilenin mantığı çok basit. Hızlıca Silent Aim'i ve F O V'u çalıştırıyorum. Aimbot'u da aktif edeceğim. Ee, bunu açabilirsiniz. Gerek de yok aslında. Trigger bot'u da açabiliriz. Sizin yerinize düşmanı sıkmayı sağlayacak ama ben şu an çalıştırmayacağım. Biz muhabbet ederken oyun bitti. Ee, buradan gelerek bunların hepsini açabilirsiniz aslında. Hem düşmanın alanını hem de canını, iskeletini görebilirsiniz. Ekstra bölümde otomatik respawn varmış. Bunu açacağım. Walk speed'i de aktif ediyorum. Buradaki bazı özellikler çalışmayabilir. Unlock all skins varmış mesela. Ama altında yazıyor. Daha beta olduğu için. Ee, genelde bu tarz şeylerde tüm ayarları çalıştırmamak faydalı olacak. Sıkıntı yaşarsınız. Hop, mouse sağ butonda benim şu an aimbotum. Ee, ateş etmek için sağ butona basılı tutmam lazım ve tabii F O birazcık büyük olduğu için nereye e, odaklanacağını seçemiyorsunuz. Onu siz butonunu ayarlarsanız problem çözülecektir. Bu arada C T R L tuşuyla aç kapı yapılıyor. E, gelin size aimbot'un detaylarını göstereyim. E, F O birazcık küçülmekte fayda var. E, daha spesifik bir şekilde aim alabilirsiniz. Çünkü alan büyük olunca sıkıntı yaşamanıza sebep oluyor. E, bir de onun haricinde aim key'ini de mouse buton bir yapacağım. Ateş ettiğimde otomatik olarak odaklanmasın. Ay, çok, hayır, bu bir kaza. Direkt oraya düşüyor. Yanlış oldu, bunu düzeltmem lazım. Nasıl düzelteceğim? Tamam, düzelttim. Left shift yaptım. Birazcık vakitimi aldı. Her neyse, shift'e basılı tuttuğumda aim oto-, otomatik olarak odaklanıyor gördüğünüz gibi. Çektiğimde de direkt olarak yeni kişiye geçeceğim. Aslında herkes tek galiba. İlginçmiş. Birazcık yükselelim hocam. Ay hayır, kazayla açtım. Şu kaymaya odaklandığım için durmadan C T R L'ye basıyorum. Ee, şu gelebilir miyim? Şuraya bir geçelim. Ee, şu ekstralardan sınırsız mermi açmıştım. No Rage Recoil, No Rage Oil. Auto Heal çok mantığı yok. Çalışıyor mu zannetmiyorum. Ee, reload speed'imiz. Sınırsız mermiyi de aktif edeceğim. Çünkü gerçekten mermi değiştirmek şu an bir zulüm. Çalışıyor mu merak ettim. Evet, görünüşe göre sınırsız mermi de çalışıyor. Aslında böylesi çok daha iyi. Ee, yok, çalışmıyormuş. Okey. Çekince mi? Acaba aralıksız ateş edebiliyor muyum? Yok. Mermi her türlü değişiyor. Tamam, sıkıntı yok. Bu tarz özellikler çalışmayabilir. Ya siz genel olarak fulllemenize gerek yok. Yani basit mantıkla çalıştıysanız da yeterli. Abartınca çok keyifli olduğunu söyleyemem. Şöyle selam dostum.
Ay bıçaklayacaktım. Bıçaklayacaktım. Yine Allah'ım yarabbim. Her neyse. Ek olarak gösterebileceğim pek de fazla bir şey yok. İhtiyacınız olan linkler açıklamalar kısmında bulunuyor. Ek bir problem yaşarsanız da yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Hem ben hem de mevzuya hakim olan diğer izleyiciler size yardımcı olacaktır. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet. Bay bay.